Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, Kıbrıs'ın Girne'nin Göçeri eski ismiyle Bilelli diye bilinen ve sarı çizmeleriyle köylülerine yaptığı yardımlarıyla köy halkının gençlerinin evlenip kalkınmalarında destek olan ve hiçbir zaman yardımını esirgemeyen bir köy ağasıydı. Tam olarak doğum ve ölüm tarihini bilmesek de bin sekiz yüzlü yıllarda yaşadığı tahmin edilmektedir. Günümüzde Göçeri köyünde halen akrabaları ve torunlarının torunları yaşamaktadır. Mezarı halen Göçeri köyünde bulunmaktadır. O yıllarda rençberlik yapan Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın iki oğlu, üç kızının olduğu bilinmektedir.
Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın e, büyük torunuyum. Yani e, babamın e, torunu olduğu bir e, ailenin ismini taşımaktayım. E, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, e, Kıbrıs'ın Bilelle e, veya Göçeri olarak şu anda bilinen e, bir köyünde hayata geldi. Ve orada çok e, büyük toprak mal sahibi e, olan ama aynı zamanda da çok eli açık, e, herkese yardım etmeyi seven e, ve bununla birlikte de e, gerek para gerek mal e, üzerinde birçok insana e, geri almaksızın e, paralar veren, araziler veren bir e, toprak ağasıydı Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. E, sevgili Barış Manço'nun yazdığı e, şarkıdan da e, anlaşılacağı gibi e, işte yaz tahtaya e, meselesi e, rahmetlik Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'dan kaynaklanan ve herkesin borcu olanların e, bu borcu Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın e, ödeyeceği için yaz tahtaya da ağamız e, gelecek, ödeyecek diye bir e, yaşam tarzı vardı bölgede. E, tabii biz Sarı Çizmeli e, ismini daha sonraları babamın girişimiyle e, birlikte aldık. Yoktu o dönemlerde. Çünkü Sarı Çizmeli esasında bir lakaptı. E, verilen bir soy isim değildi. E, dönemde zaten bir soy isim e, olayı yoktu. Babaların ismi kullanılıyordu o dönemlerde. E, ama daha sonra bu soyadı e, kanunu ile birlikte e, onun ismini yaşatmak e, için e, alınan bir soy ismi. E, şu anda ben e, ve babamın kardeşlerinin çocukları e, bu ismi e, taşıyor. Ve adanın birçok yerinde Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın e, akrabaları, torunları bulunmaktadır. E, bir de tabii hem ülkemize hem de Türkiye'de çok bilinen ama bu hikayesi bilinmeyen bir e, ağa idi e, rahmetlik. Tabii sevgili Barış Manço'nun girişimiyle şarkısını e, yapması, bestelemesi sonrasında e, bu Türkiye'de de Kıbrıs'ta da çok meşhur bir e, ve bilinen e, bir olaydır Kıbrıs'a e, mal olan. E, hatta bin dokuz yüz doksanlı yılların başında e, rahmetlik e, Barış Manço da e, adamıza geldiğinde bizleri de ziyaret etmişti. E, mezarını da ziyaret etmişti ve hatta o dönemde e, Mehmet Ağa'nın bir kuşağı vardı. E, bu kuşağı da e, kendisine hediye etmiştik ve şu anda e, Barış Manço e, Müzesi'nde e, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın e, kuşağı e, sergilenmektedir. Orada da e, bu güzel insanın ismi e, sürdürülmektedir.
Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın köyün toprak ağası olduğunu ve sarı çizmelerini hiç çıkarmadığı söyleniyor. Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın köydeki tüm bekarları evlendirdiğini ifade eden köylüler, ömrünün son günlerine kadar bu şekilde yaşadığını söylüyor.
Evet, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa <coughs> deyimi. Bu aslında Türk Edebiyatı'nda, Türk Halk Edebiyatı'nda çok eskiden beri var olan bir deyimdir. Ee, kimsenin tanımadığı insanı tanımlar. Yani e, bunu kim öğrenecek? Sarı Çizmeli Mehmet Ağa. Yani yok öyle bir aslında. O anlamda kullanılan e, bir deyimdir ve oldukça eski bir deyimdir. Çok eski Türk yazarlarına da bulabilirsiniz. Yani ben oturup şimdi araştırmadım ama biliyorum çok eskiden beri var. Ee, Barış Manço ile bunun ilgisi. Şimdi Barış Manço Kıbrıs'a geldikten sonra böyle bir laf çıkmış olsa, bizim e, eski adıyla Bilere köyümüzde bu isimle bir rahmetlinin yaşayıp vefat ettiğini ve orada gömülmüş olduğunu biliyoruz. Ailesi de var, çoluğu çocuğu da var, evet. Fakat Barış Manço geldi de Bilere köyüne gitti, bunu işitti, daldı o şarkıyı yaptı. O şarkıdan dolayı Türk edebiyatına böyle bir deyim girdi iddiasında bulunamayız. Çünkü deyim Barış Manço'dan da eskidir. Ee, o bakımdan son çağlarda tabii popüler kültür Çok egemen olduğu için ve okumanın yerini seyretme ve dinleme aldığı için. Örneğin Barış Manço'nun bir ünlü programı vardı. yediden yetmişe diye bir laf var Türkçe'de. Barış Manço'nun kendine has yapsın diye yediden yetmiş yediye yaptı. Şu anda geliyor bir yere insan Barış Manço'nun etkisiyle yediden yetmişe deyimini de yetmiş yediye diye kullanıyor. Yanlıştır. Yani o Barış Manço'nun kendine has bir hoşluğuydu o da. Bu da onun gibi. Sanki de <clears throat> Barış Manço geldi, Bilele köyüne gitti. Bilele köyünde yani işi yoktu Barış Manço'nun. Mezarlığı gezerdi. Ve gördü orada mezar taşında. Ondan aldı da o şarkıyı yaptı gibi söylenmesi bana gerçeğe uygun gelmiyor. İşin doğrusu. <clears throat> Böyle bir insan yaşadı mı Kıbrıs'ta? Yaşadı, evet. <clears throat> Fakat genel Türkçedeki bu deyimin o insandan mütevellit olduğuna ben inanmıyorum. Bu konuda söyleyeceğim budur özetle. Ee, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Rahmetlinin. Ama e, Türk Edebiyatı'na bu isim ondan girmiş değil. Ondan eskidir çünkü bu laf.
Tarihçi Nazım Beratlı, Sarı Çizmeli öyküsünün tipik bir Türkmen kültür öğesi olduğu görüşünde. Kıbrıs'taki kültürle Ege'de Beydağları yörükleri arasında korkunç bir benzerlik var. Nedeni basit, çünkü hepimiz akrabayız. Kıbrıs'a Türkmen göçü iki dalga halinde yapıldı. bin altı yüz doksan dokuz ile bin yedi yüz kırk beş yılları arasında Karaman kökenli Kiselioğlu obasının bir kısmı Ege'ye, bir kısmı gemilerle Kıbrıs'a gönderildi. Yani öyle anlar oldu ki iki kardeşten biri Kıbrıs'a, diğeri Beydağları'na gitti. Saruhan yani Manisa ve civarıyla Kıbrıs'taki gelenekler, özdeyişler tamamıyla aynı.
Ee, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa İngiliz döneminde yaşamış e, birisi. E, gönlü çok zengin. Kim evlenecek olsa işte topraklarından bir ev, bir tarla, bir arsa veriyor. Ee, her özel günde herkesin borcunu ısrarla ödüyor. O yüzden köylü yaz tahtaya Sarı Çizmeli Mehmet Ağa geldiği zaman mutlaka öder şeklinde deyimler buradan çıkıyordu ortaya.
Ee, Kıbrıs'ta çok büyük bir kuraklık olduğu bir dönem var. on yıllık bir kuraklık neticesinde. Ee, insanlar açlıktan kırılıyordu ve Sarı Çizmeli Mehmet Ağa o dönemde bütün e, ambarlarını açıyor ve köylüye e, yiyecek, içecek dağıtıyor. O, o dönemden sonra bütün halkın gönlünü fethetmiş oluyor. Ee, en büyük topraklara sahip olması nedeniyle en büyük üretimi de kendisi yapıyor. İngiliz tarafından altın saban ödülüyle ödüllendiriliyor ve e, bu altın saban henüz bulunamayan e, bir efsanedir. Köylüler her yeri kazmışlar, yurt dışından gelenler de hatta kazmış bu sabanı bulmak için. E, arpaların üzerine koyuyormuş her hasat zamanında bu altın saban ödülünü. Ee, yine değişik dönemlerde İngiliz hükümetinden e, altın zil ödülü kazanıyor. Köylüye yaptığı yardımlardan dolayı, yanında çalıştırdığı kişilerle olan ilişkilerinden dolayı. Belinde kuşağı e, ve ayağında sürekli sarı renk giydiği çizmeleriyle hep anlatılıyor. O yüzden Sarı Çizmeli Mehmet Ağa deniyormuş ismine. E, herkese kefil oluyormuş. Beş çocuğu olmasına rağmen E, gayrimeşru çocukları olduğu da büyük e, iddialar arasında. Barış Manço Kıbrıs'a konser vermeye geldiği günlerde Kıbrıs kültürüyle çok ilgilendi. Ee, Kıbrıs'la ilgili anlatılan hikayeler, efsaneler, öykülerle ilgileniyordu, manilerle ilgileniyordu. İşte bu merakı neticesinde Sarı Çizmeli Mehmet Ağa efsanesiyle tanışıyor. Ve bunun neticesinde hikayesini öğrendikten sonra Türkiye'ye gidiyor e, ve yeni çıkaracağı albümde, o günkü tabiriyle kasette, e, sözlerini Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın kullandığı sözlerden yola çıkarak yaz tahtaya bir daha bir gün öder hesabı Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şeklinde e, bir albüm çıkarıyor. Albümü de e, ismini de Sarı Çizmeli Mehmet Ağa koyuyor aslında.
Öldüğü gün bile, öldükten sonra bile hikayeleri devam ediyordu. Ee, bir tanesiyle devam edeyim. Ee, her yağmur yağdığında e, simit helvası yaptırıp köy kahvehanelerine dağıtırmış. Ee, insanlar dışarıya çıkamadığı için bu geleneği yaratmış ve sadece kendi köyünde değil diğer çevre köylerin kahvehanelerine de helva gönderilmiş. Bu gelenek uzun yıllar o bölgedeki köylerde devam etti. Yağmur yağdığı zaman insanlar evlerinde helva yapıyordu. E, ikinci bahsetmek istediğim böyle konu, e, Sarı Çizmeli öldüğü zaman köye ilk kez araba geldiğini anlatıyor insanlar. Ölürken de bir böyle bir anıyla e, insanların belleğinde iz bırakmış.
Türk pop müziğinin efsane ismi Barış Manço, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında konser vermek için geldiği Kıbrıs'taki Türklerden duyduğu Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın hikayesinden yola çıkarak yazdığı şarkı büyük bir patlama yapınca bin dokuz yüz seksen ikide soluğu mezarı başında almış. Manço, akrabalarıyla görüştüğü Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın mezarını yaptırıp başına mermer taş koydurtmuş.
on Eylül bin dokuz yüz elli dokuz yılında Göçeri Köyü'nde doğdum. Çocukluğum bu köyde geçti. Eğitimimi Türk Öğretmen Koleji'nde tamamlayıp öğretmen olarak yine bu köyde ilk öğretmenliğimi yaptım. altı sınıf bir arada. otuz dört yıl öğretmenlik yaptıktan sonra yine kendi köyüme dönüş yaptım. Baba evimi restore ederek burada yaşamaya, doğayla iç içe bu güzel köyümde yaşamaya devam etmekteyim. Köyümüz Sarı Çizmeli Mehmet Ağa efsanesinin ile anılmaktadır. Sarı Çizmeli bizim köyde yaşamış bir kişidir. Kendisi e, bir Türkmendir. bin altı yüz bin yedi yüz yıllarında Kıbrıs'a gelip yerleşir ve çok iri yarı, gösterişli bir kişiymiş. Davudi bir sesi varmış, etkileyici ve herkese sözünü dinlettiren bir kişi. Çok varlıklıymış. Tabii biliyorsunuz gelen Türkmenlere o zaman toprak, büyük topraklar veriliyordu. Bu e, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa da topraklarını fakirlerle bölüşürmüş. Kavgalı olanları barıştırır, evlenecek olanlara yardım eder, toprak verirmiş. Ve topraklarını böyle e, fakirler Kahveye falan gidip veya lokantalara gidip yiyip içtiğinde ödeme yapmaz. Mehmet, Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın hesabına yazdırırlarmış. Varlığını böyle dağıta dağıta son fakir yaşamış, fakir ölmüş ve sarı çizmeleri olduğu söylenir. Sarı çizme de zenginlik ifadesiymiş. Barış Manço da bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kıbrıs'a geldiğinde Sarı Çizmeli'nin bu efsaneyi dinlemiş ve bir plak yapar. Fakat Sarı Çizmeli'nin bir hayali kahraman olduğunu sanmaktadır. Sarı Çizmeli'nin torunlarından Nevzat Bey İstanbul'da Barış Manço'nun konserini dinler. Konser bitince onunla görüşmek ister ve der ki Sarı Çizmeli Mehmet Ağa benim dedemdir ve gerçekten yaşamış bir kişidir Göçeri köyünde. Ve anlatır ve Barış Manço da bin dokuz yüz seksen iki yılında Kıbrıs'a ziyaret eder ve köyümüzde bir program yapar, köylülerle röportaj yapar ve mezarını yaptırır Sarı Çizme Mehmet Ağa'nın ve böylelikle çoğu yabancı kişiler görmek için köyümüzü ziyaret ederler. Ben de bir köyümün öğretmeni olarak bundan çok büyük bir gurur duymaktayım. Ve onun onunla aynı ismi taşıyan benim evime yakın ev kalıntısı vardır ve bu mahallenin ismini Sarı Çizmeli sokağın ismini Sarı Çizmeli Sokağı kondu ve bu sokakta yaşamaktayım.
Ne zaman doğduğu ve öldüğü tam olarak bilinmiyor. Büyüklerimiz bütün bu ovanın onun olduğunu söylerdi. Toprak ağası olmasına rağmen çok cömertmiş. Fakir fukara hep onun hesabından geçinirmiş. Bekarları evlendirip toprakta verirmiş. Elinde ne varsa dağıtmış ve ömrünün son günlerinde hiçbir malı mülkü yokmuş, öyle ölmüş.